Şu anda bu videoyu izlediğine göre futbola, iddaaya merakın var, ilgin var diye düşünüyorum. Eğer ki yoksa kapatabilirsin. Ama varsa bu videoda senin yararına olan şeyler olduğuna eminim. O yüzden izlemeni tavsiye ediyorum. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bizim amacımız ne? Neyi farklı yapıyoruz? Bizim amacımız şu. Biz bunun bir ticaret olduğunu düşünüyoruz. Yani cebimizden bir para yatırıyoruz. Bunun karşılığında bir kazanç bekliyoruz. Benim gözümde dışarıda çalıştığımız bir işten veya da kendi dükkanımızdan hiçbir farkı yok. O yüzden belli bir sistemimiz var. Kendi oluşturduğumuz bir sistem var. Günlük, haftalık, aylık hedeflerle buradan düzenli kazanç elde etmeye çalışıyoruz. Çoğu zaman da başarıyoruz. Tabii ki aksadığımız noktalar oluyor, yatan kuponlarımız oluyor ama bunu uzun vadeli düşündüğümüz için bir gün iş yapmadığında dükkanını kapatıyor musun? Hayır. Bu da onun gibi bir şey aslında. O yüzden bunu nasıl yaptığımızı, yani balık vermek yerine balık tutmayı nasıl öğrettiğimizi merak ediyorsan videoyu devam edelim. Her gün saat 4'te analistle beraber bir sonraki günün bülteninden seçtiğimiz maçları saha içi detaylarıyla enine boyuna konuşuyoruz. Aynı video içerisinde o gün hangi maçları canlıdan takip edeceksek ve canlıdan oynayacaksak onlar da belirlemiş oluyoruz. Yani 200 tane maç oynanırken canlıyı işaretleyip oradan herhangi bir maç seçmiyoruz. Bizim canlı oynayacağımız maçlarda nasıl oynayacağımıza kadar belirlenmiş oluyor. Player tercihlerimiz var. Burada da bir maç içerisinde bir oyuncunun neler yapabileceğini konuşuyoruz. Peki bunları nasıl öğrendik? Gel bir de eğitim kısmımıza bakalım. Her cuma bahiste bilinçlenmek için eğitim serimiz var. Burada kasayı nasıl yöneteceğiz, maliyetimizi nasıl yöneteceğiz, cebimizdeki parayı nasıl yöneteceğiz, ne kadar ayıracağız, ne kadar bir maça bahis alacağız, hangi maçı alacağız ve maçın içinden hangi bahisi tercih edeceğize kadar uçtan uca, yani sıfırdan başlayan birinin bahiste profesyonel bir bahisçi olabilmesi için her cuma saat 6'da ders niteliğinde bir video yayınlıyoruz. Bu da bizim doğru oyunla birlikte hedeflerimize koşmamızı sağlıyor. Tabii bir de işin tatlı yanı rollingimiz var. Onu nasıl yapıyoruz? Gelin bir de onu anlatayım. Bir ayda iki kere bazen canlı yayınlarla bazen de YouTube gönderiler kısmında offline olarak rolling yapıyoruz. Yani 100 birimle başladık diyelim. Bunu 1000 birime çıkartmaya çalışıyoruz. Fark etseniz 100.000 birime çıkartmaya çalışmıyoruz. Çünkü bunun bir gerçekçiliği yok. 10 katı, 2 katı, 5 katı bültene göre rolling yapıyoruz. Bunu da ayda iki kere yapmamızın sebebi aslına bakarsak zaten her gün video paylaşılıyor. Cumadan cumaya eğitim paylaşılıyor. Rolling kısmı işin biraz tatlı yanı. Bunu ayda 4 kere 6 kere yaptığımızda 3 defa başarılı olduk. 3 defa başarısız olduk, bir manası yok. Ama 2 defa yaptığında 2'de 2 yaparsak paramızı 4'e katlamış oluyoruz. Rolling'i de bu şekilde yönetiyoruz.
Bu anlattıklarım aklına yattıysa sen de abone olup bizimle devam edebilirsin. Herhangi bir kazanç taahhütümüz yok. Her kuponumuz %100 gelecek diye bir şey yok. Bunu diyen herkes de yalan söylemiş olur. Bunun tekrar altını çizeyim. Birlikte devam ediyoruz. Ben uzun yıllardır bahis oynayan birisi olarak sizlere tecrübelerimi aktarıyorum. Videoya bir beğeni bırakırsanız sizin gibi bu işe meraklı olan kişilerin karşısına bu içeriğin çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bana inanın bir maddi katkısı yok açıkçası. Ama abone olursanız da birlikte uzun vadede planlı bir şekilde bunu bir ticaret mantığında düşünerek kazançlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın.